Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeğini bir barbeküde yapak dedik. Lan beni bir barbeküye götürüyor. Barbekü restoranına. Orada yemek yiyeceğiz. Birkaç şey de anlatmak istiyorum. <laughs> Gördüğüm burada taşıtlar olsun falan. Onlardan bahsetmek istiyorum. Barbeküden önce birazcık kabak çorbası ve şöyle bir çay.
Open
Give me. Evet, normal çay. Bitirdim. Böyle bir köz var. Bacayla çekiyorlar. Soslar da geldi. Bu ne, çiçek mi bu abi?
嗯
<laughs> Çayımızı yudumlayalım da. Soğuk, soğuk hava biraz soğuk ya. Kahveye benziyor yani tabii. Böyle. Ya. Oh. Nereye yaklaşalım ya? <laughs> Böyle abi eti alıyorsunuz. Üstüne atıyorsunuz. Ya. Tavuk var. Dana var. Dana sosis var. Artık bu ne sosisi ben de tam bilmiyorum. Şu bir mantar. Hani al iyi. Peynir de var. Şöyle. <clears throat> Soslar burada. Birkaç tane daha tavuk atayım. O. Şöyle. O. And how much this? Huh?
Together?
Yeah. Oh, how much?
99.
What?
99.
99. Oh. Hı. Burada pahalı değilmiş. Tek tek tek. Hı, hı. Hı, hı. No, I think finish. Biraz sosa da bastırıyor. Hı, hı, hı. Bu sokak böyle hep barbekü sokağı. Hep restoran. Böyle gidiyor böyle. Boydan boya. Ah, evet. Where you going up?
Park.
Park. Biraz eritelim ya yediklerimizi. Çok yedim. <clears throat> Şu giden kırmızı araç şey aracı, kargo aracı. Burada böyle ufak parçaları bu tür araçlar taşıyor. Büyük araçlar taşımıyor ufak parçaları da. Şehir içinde böyle taşıma sistemi var. Ufak kargoları ufak araçlar taşıyor. Şu bisikletlerden çok var. Bayağı yaygın. Özellikle belediye çalışanlarında dahil yaşlı insanlar da kullanıyor. Bu elektrikli bisikletler normal motorlardan daha yaygın. Herkesin altında bunlardan var.
Go this park walking.
Hı?
I think
Tabii şehir içi çok fazla bisiklet kullanan insan var. Bir de bir şey daha göstereceğim. Şu an burada değil. <laughs> İleride.
Go there.
Okay.
This park.
Şu üç tekerlekli motorlardan çok yaygın. Özellikle yaşlılar acayip fazla kullanıyor. Üstü kapalı, üç tekerlekli. Elektrikli versiyonları da var. Benzinli versiyonları da var. Ha, bir tane geçiyor kırmızı. <laughs> Acayip şirin bir şey ya. İçine de güneş paneli takmış. Bu ölecek. Yan yatıyor.
What can you
Ne? Look, it's so big. Abi şuna baksana ya, kolum kadar. <laughs> Ne var burada? Çok değişik balıklar var ya. Türkiye'de yok bunlardan galiba. Şu Türkiye'de çok nadir. Çok pahalı fiyatlara satıyorlar bu balığı. İsmini hatırlamıyorum şu anda da. Acayip pahalı. Şuna bak ya. <laughs> Bacağım kadar. Ya bu da illa kaplumbağa alacağım diye tutturdu. 2 gün sonra ölecek hayvan. Boşa kaplumbağa aldırıyor ya. Alacağım dedi, aldı arkadaş. <laughs> Allah'ım ya, bir kaplumbağamız eksik. <laughs> Şimdi burada değişik bir şey daha var. Eğer bir ailede birisi öldüğü zaman kaldırımın üstünde ateş yakıyorlar abi. Ufak bir ateş böyle.
Huzur içinde git mi ne, öyle bir anlamı var. Tam da anlayamadım ben de. Bir şeyler anlattın Alman ama İngilizcemiz pek de mükemmel olmadığı için, onun da mükemmel değil gerçi. Pek anlamadım. <clears throat> Birisi öldüğü zaman kaldırımda ailesi ateş yakıyor. Ufak bir ateş, büyük değil. <clears throat> Böyle bazen yolda görüyorum, kül birikintisi falan var. Ateş yakılmış. Dedim bu ne için dedim, ateş mi yakıyorlar sokakta dedim. İlk geldiğim gece hatta ateş yakanlar vardı kaldırımda. Dedi işte onun ailesinden birisi hayatını kaybetmiş. Kaldırımda ateş yakıyor. Araştırırım daha çok, söylerim size. Şu anda pek bir şey bilmiyorum o konu hakkında ama. Şu an eve dönüyoruz. Yoruldum ya. Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeğini bir barbeküde yapak dedik. Lan beni bir barbeküye götürüyor. Barbekü restoranına. Orada yemek yiyeceğiz. Birkaç şey de anlatmak istiyorum. <laughs> Gördüğüm burada taşıtlar olsun falan. Onlardan bahsetmek istiyorum.